Cinayete ilişkin delil arandı.
Bugün yarının başında da bahsettik. Yüz yüze eğitim için kademeli bir plan devreye sokulacak ki bir kez daha hatırlatalım. Size yarın saat 10'da Milli Eğitim Bakanı da bu konuya dair bir açıklama yapacak. Şimdi günlük vaka sayılarında artış var. Bir yandan da mutasyon konuşuluyor. Salgının gidişatını parantez içerisine alacağız. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Gerek yayın konuğumuz. Mustafa Bey merhabalar, yayına hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum Zehra Hanım. Çok teşekkür ederim.
Eğitimle başlayalım dilerseniz çünkü gerçekten de çok çok merak ediliyor. Bir yandan da bekleniyor esasında 8. ve 12. sınıflar ve ilkokulla özel eğitim kurumlarının 1 Mart itibariyle açılması adına hazırlıklara başlanacağı açıklandı. Ne dersiniz, Mart yüz yüze eğitim için uygun makul bir tarih midir yoksa erken midir?
Erken olduğunu hiç düşünmüyorum. Çünkü eğitim gelecek nesillerin ve sağlıklı bir ülkenin oluşması bakımından çok önemli. Bir yıllık çok ciddi bir kaybımız var. Bu kaybımızı ne kadar erken dönemde telafi etmeye başlarsak o kadar iyi. Elde ettiğimiz rakamlar da bu eğitimin başlayabilmesi noktasında aşılama faaliyetleri de yoğun biçimde devam ettiği için bence 1 Mart makul bir tarih. Tabii ki gönül arzu ederdi ki daha erken dönemde, daha önceden açıklandığı gibi 15 Şubat tarihinde tüm okullarda, ortaokul, lise ve hatta üniversitelerde bu eğitim başlayabilsin. Bunu çok arzu ederdik. Yine üniversite öğretim üyesi olaraktan kendi sağlık alanında özellikle tıp fakültesindeki öğrencilerin de yüz yüze eğitime başlamasını, bir an önce başlamasını tabii ki arzu ediyoruz. Bu eğitim daha bilgi sahibi, daha donanımlı mezunlar vermek bakımından çok önemli olacaktır.
Peki Mustafa Bey, şimdi 15 Şubat'ta da köy okullarında yüz yüze eğitime başlanacağını açıkladı Cumhurbaşkanı ama tabii vaka artışı yaşanırsa yine uzaktan eğitime geçileceğini de belirtti. Buna nasıl bakarsınız, nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii ki aslında köylerde ve bazı illerde vaka sayısı oldukça düşük. Belki il bazında değerlendirilerekten bu eğitim faaliyetlerine daha önce de başlayabilirdik. Bu mümkün olabilirdi ama 15 Şubat'ta en azından köy okullarının başlayabiliyor olması bile bence önemli bir aşama. Çünkü buralarda salgınla ilgili çok ciddi rakamlar veya çok ciddi bir problemler ortaya çıkmıyor. Bu bakımdan çok önemli. En azından eğitim faaliyetlerinin sürdürülebilir eğitimin sağlanması bakımından çok önemli. Tabii ki burada vatandaşlarımıza da çok büyük sorumluluk düşüyor. Eğer salgındaki bugünkü rakamları aşağı doğru çekebilmek vatandaşların bu konudaki göstereceği duyarlılıkla çok orantılı. Eğer biz maske, mesafe, temizlik konusunda üzerimize düşen vazifeleri gereği gibi yerine getirecek olursak ve olmak da zorundayız, o şekilde düşünüyorum. Bence bu rakamlar daha da aşağı çekilecektir. Hem eğitim faaliyeti başlayacaktır hem de ülkemizde durma noktasında olan çok önemli ticari faaliyetler var.
Bu faaliyetler bir an önce başlayaraktan yine vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu ekonomik refahında tekrar geri kazanılması mümkün olacaktır.
Bir de restoran ve kafelerin açılması tabii çok konuşuluyor. Şimdi işletmeciler açılsın diyor HES koduyla. Ama bir yandan bakacak olursak kısıtlamalar çerçevesinde nasıl açılırın cevabı tabii çok tartışılmakta. Vaka sayıları düştüğü takdirde aslında böyle bir durum yaşanabileceğine işaret etti. Esnafa böyle bir açıklamada bulundu Cumhurbaşkanı. Ama şimdi biz bugünkü tabloya baktık mesela son birkaç gündür düşmeyi bırakın maalesef sayılarda bir yükselme söz konusu. Ne oldu? Neden bir türlü biz vaka sayısını düşüremiyoruz ki hafta sonu kısıtlamaları da bir yandan devam ediyor?
Tabii ki aslında niye düşmediğimizi basın yayın yoluyla çok net biçimde görüyoruz. Eğer yarı yıl tatiline girdik, tatil merkezlerinde, otellerdeki doluluğu ve bu konuda söylenmesine rağmen maske ve mesafe konusundaki duyarsızlığı net görebilmek mümkün. Dolayısıyla bu yükselmelerde sanırım bu tür faaliyetlerin ve hafta sonu kapanma sırasında aile içi bulaşların da bazen birkaç aile bir araya gelerekten bu hafta sonundaki kısıtlı dönemi beraber geçiriyorlar. Bu dönemdeki bulaşmaların da bu rakamların artmasında önemli olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu rakamların artması restoranlar, kafeler kapalı olmasıyla düşürülebileceği savı da iddia ediliyor ama bence kafeler, özellikle restoranlar, kısa sürede yemek yenen alanlar, bu alanlar. Bu alanlarda çok yoğun Türkiye'de ticari bir faaliyet var. HES koduyla ve belli fiziki mesafeler sağlanaraktan bir an önce buraların da faaliyete geçmesi bence önemli olacaktır. Çünkü bu sektörde kazanan çok önemli bir nüfus var ve bunlar ciddi sıkıntı içerisinde. Ancak buranın kapalı kalmasına neden olan kişiler bu sektörün dışındaki kişiler. Dolayısıyla bir toplumsal duyarlılığı gerçekleştirerekten veya artıraraktan bir an önce normalleşmenin yolunu sağlamak lazım. Ülkemizde aşıyla ilgili bir sıkıntımız yok şu an için. Yeterli aşı tedariki olabileceği öngörülüyor ve aşılama faaliyetleri yoğun biçimde devam ediyor. Bunların da katkısıyla, el birliğiyle bir an önce normalleşmek lazım. Bu normalleşme şahısların desteğiyle, vatandaşların desteğiyle sağlanabilecek bir durum.
İşte o destek o kadar önemli ki aslında yine iş dönüp dolaşıp bizim ne kadar bilinçli olduğumuza, ne kadar tedbirli olduğumuza geliyor. Şunu da bir aslında özellikle sormak istiyorum sizlere. Son günlerde yine çok gündemde özellikle kayak tatili yapanlar için hafta sonu da bir kısıtlama dışı olma söz konusu. Oradan da çarpıcı görüntüler geliyordu. Tabii yine bazı uyarılar geldi ama ne dersiniz? Onlar da daha mı dikkatli olmalı? Bu tabii ki belirli bir izin var ama şimdi Bir sıkıntılı bir süreci birazcık da aşmak adına, belki biraz rahatlamak adına tedbirler alındı, sıkı tedbirler alındı hem de ama yine burada bize mi iş düşüyor? Yani o tedbirlere ne kadar uyarsak kontrollü sosyalliğimizi o kadar kaybetmeyiz demek anlamına mı geliyor?
Kesinlikle haklısınız Zehra Hanım. Şimdi bu rakamlara baktığımız zaman biz 5000'lerden tekrar bugün 7719 gibi bir rakama ulaştığımızda muhtemeldir ki bu hareketlerin, bu tatil dönemindeki hareketliliğin burada önemli bir katkısı var. Tatil döneminde yüz binlerin hareketi var ülke içerisinde ve aileler daha kalabalık ortamlarda bir araya geliyorlar. Aile içi bulaşlar, tatil merkezlerindeki yine benzer dikkatsizlik olaraktan tabir edebiliriz. Bu durumun sonucunda bu rakamların yükseldiğini ifade edebilirim. Tabii ki daha hızlı yayılan bir mutant virüs söz konusu, bir mutasyon söz konusu ama ülke içerisinde bunun bu rakamlara yansıyacak kadar yaygınlığı henüz net değil. Dolayısıyla özellikle tatil yörelerinde ve az önce arz ettiğim aile içi kalabalıklaşmanın ve aile içi bulaşların artmış olmasının da yine bu tatille birlikte düşündüğümüz zaman bu rakamların artmasında önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii hepimize, her vatandaşa sorumluluk düşüyor. Eğer geçmiş döneme bakacak olursak hemen her birey kendi yakınında, arkadaş çevresinde veya aile bireylerinde bu enfeksiyona yakalanan ve hatta hayatını kaybeden, bu acıları yaşayan bireyler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla toplumsal sorumluluğumuz burada çok yüksek seviyede doğru biçimde algılanmalı ve hepimiz bu doğru faaliyetler içinde bulunmayı bir vicdani sorumluluk olarak da kabul etmek durumundayız.
Çok önemli bir cümle gerçekten. Vicdani sorumluluk olarak kabul etmeliyiz ki artık okullar açılsın, çocuklar eğitimden mahrum kalmasınlar, olması gereken işler aksamasın.
Tabii ki. Şimdi size
Mutasyona da vurgu yaptınız. Son günlerde hepimizi tedirgin etmiş durumda gerçekten. Şimdi zaten korona ile mücadele etmek yeterince zorken, yeterince bizi korkuturken bir de mutasyon geldi şimdi. Salgının seyrine etkisi nasıl olur?
yani tabii ki şimdi İngiltere ve Güney Afrika örneklerini biliyoruz. Orada daha bulaşması artırıcı ama daha şiddetli hastalık yapıcı değil şu andaki gözlemler. Tabii ki virüsler bu tür salgınlar yaptığı zaman mutasyonlar geçirir ve bu mutasyonlar birçok farklı biçimde kendini gösterebilir. Tabii ki arzumuz, beklentimiz bu mutasyonlar neticesinde bu virüsün kendi gücünü kaybetmesi. Bu da mümkün, bu da söz konusu olabilir. Ama bunları zaman içerisinde göreceğiz. Şu andaki mevcut mutasyonların ülkemiz bazındaki etkisi henüz daha belirgin değil. Muhtemeldir ki ve arzumuz da bu şekilde bu mutasyonlar daha yaygınlaşmadan biz hem aşılama faaliyetiyle hem de gerekli tedbirlerle bunun önüne geçebiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki ülkemizin bunu iftiharla söylemek gerekir bir sağlık çalışanı olarak da ülkemizin sağlık altyapısı, hastaneler, yoğun bakımdaki sağlık çalışanları, hekim, hemşire destek unsurları bu salgında yüz akıyla bir mücadele verdiler ve bunu vermeye devam ediyorlar. Daha büyük rakamlarla bile bu ülke bu salgına karşı yeterli desteği sağlayabilmiş durumda hasta olan kişilere karşı.
Mutasyonla beraber şu da tartışılır hale geldi. Biz zaten hani üç katlı maskeleri, cerrahi maskeleri kullanın şeklinde uzmanlar uyarıyorlardı ama şimdi tek maske yeter miye döndü iş. Ne dersiniz? Siz hangi görüştesiniz?
Tabii.
Yani çift maske mi takmak gerekli, tek maske yeterli mi, yoksa tamamen kapalı alan, açık alan ayrımına mı bağlı bu?
Tabii önce maskeyi doğru takmak. Belki en önemlisi burası. Yani maskeyi ağzımızı ve burnumuzu kapatacak şekilde ve bunu düzenli biçimde, herhangi bir sızıntıya meydan vermeyecek biçimde takmak, maske takmadaki birinci önemli. Yani tek veya çiftten çok daha önemlisi bu. Ancak bugün yine bir çıkan bazı yayınlar vardı, yurt dışı yayınlar. Bunlar mesafeyi korumanın zor olduğu kapalı alanlarda çift katlı maskenin daha koruyucu olduğu şeklinde önerileri var. Ben de buna katılıyorum ama az önce de arz ettiğim gibi maskeyi doğru takmak buradaki en önemli faktör.
Profesör Doktor Mustafa Gerek NTV yayınındaydı. Koronavirüsle mücadelede hangi aşamadayız? Salgının seyri mutasyon doğrultusunda nasıl ilerler ve tabii eğitim başlığını da sorduk kendisine. Parantez içerisine aldık bu konuyu. Biz anlatmayı sürdürelim.